Merhabalar. Doğru oturuşa dikkat ediyor musun? Bak, elim, ayağımın kenarı, avuç içinin kenarı, bak nerede, dizimin neresinde. Bak, neyi nasıl tutuyorum? Parmak yerleşimime dikkat ediyor musun? Bak, elimi böyle yaptığım zaman neyi oturtuyorum. Ve bak, parmaklarımı nasıl yerleştirdiğime dikkat ediyor musun? İşaret parmağımı nereye koyuyorum? Deliği kapattığım işaret parmağımın hangi bölgesi? Dikkat ediyor musun? Ya yüzük parmaklarım ve serçe parmaklarımın hangi pozisyonda durduğuna dikkat ediyor musun? Bak bunlar önemli. Hani parmaklarımı yetiştiremiyorum öğretmenim diyen arkadaşlarımız. Doğru oturuş pozisyonu. Bak. Ve ayrıca neyi yerleştirdiğim bacağım birazcık arkaya doğru bükük. Dizimi sivriltiyorum, sivri bir hale getiriyorum. Tıpkı dirseğim gibi. Ki burada küçük bir tepecik oluşsun ve avuç içimi rahat bir şekilde yerleştireyim. Dikkat ediyor musun? Bak, neyi düz tutuyorum ve neyi ağzıma yerleştireceğim ağzımın kenarının paralelindeki gözüme getiriyorum ve bu açıdan delik hizasına bakıyorum. İşte bu açı benim doğru üfleme açımdır. Kafamı sağa sola eğmiyorum. Sadece birazcık bu tarafa çeviriyorum. Anlatabildim mi? Görüşürüz.